G proteinleriyle devam ediyoruz. Bu G proteinlerinin sinyalleşmedeki rollerinden bahsetmiştik. Bazı G proteinleri de fosfolipitleriyle sinyalleşiyor. Fosfolipaz C beta, yani PC beta diye bir protein var. Bu bir fosfoinositid üzerine etki ediyor. Bu membranda olanlar var ya, onlar üzerinden etki ediyor. Plazma membranda az miktarda bulunuyor ama bununla aktive olan hücre yanıtları var. Mesela karaciğerde vasopresin sin ile glikojen yıkımı sağlanıyor bu yolakla. Fosfolipaz C beta ile. Pankreasta asetilkolin. Asetilkolin beyinde ve vücutta pek çok yerde kullanılan bir ara molekül. Bu da pankreasta amilaz salımı yapıyormuş ama düz kasta mesela kas kasılması yapıyor. Çünkü neden? Pankreasta ve düz kasta bağlandığı reseptörler birbirinden ayrı. Daha önce de demiştik, aynı molekül farklı hücrelerde farklı reseptörlere bağlanabilir ya da aynı reseptöre bağlanır ama ikinci secondary messenger'lar, yani hücre içindeki o sinyali iletecek olan yolak farklı olabilir. O zaman da yine farklı yanıtlara sebep oluyor. Plateletlerde de trombin üzerinde etki ediyormuş. Trombin ve bu zaman da yani platelet'ın Türkçesi ne? Kanın pıhtılaşmasını sağlayan şeyler var ya, plateletler birikiyor. Plateletler. Onlar kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. İşte onlar. Şimdi fosfolipaz neyin üzerine etki ediyor? Fosfolipaz C beta PI 4,5 P2 molekülü üzerine. Yani fosfatidil inositol iki defa fosforle edilmiş. 4 ve 5. noktadan fosforle edilmiş. Bunu daha önce görmüştük. Bu ailenin çok fazla üyesi var. İşte 3 yerden fosforle edilebiliyor. Mesela 2, 4, 5, 2, 3, 5. Hangi karbonsa, üzerinde bulunduğu hangi karbonsa onun fosforilasyon numarasını alıyor. Bu şimdi ikiye bölünüyor. IP3 inositol 1, 4, 5 trifosfat bunun adı da. Yani 1, 4, 5 fosfat aslında bu inositol. Artı diasil Gliserol. Bu enzim, bu aradaki enzim işte bizim şurada bahsettiğimiz fosfolipaz C beta. Bu enzim bu molekülü iki tane moleküle bölüyor. Ve bu IP3 ve diasilgliserol ikisi de hücre sinyalleşmesinde önemli moleküller, çok sık görülen moleküller. Şimdi IP3 sitoplazmada hareket edebiliyor. Ona gelmeden önce bir dakika. Bu inositol fosfolipid sinyal yolağı GQ proteinleri üzerinden aktive oluyormuş. GQ fosfolipaz. Hani adenil cyclase vardı bir önceki derste. Adenil cyclase vardı. O da ne üzerinden etki ediyordu mesela? GS, stimulating G proteini. Bu da GQ üzerinden etki ediyor. Yani aslında bildiğimiz G proteini seti ama bu yolakta çalıştığı zaman ona GQ denmiş. Şimdi o yolağı bir çizelim biz. Nasıl bir şey oluyor? Görelim. Yine bir GPCR şeyimiz olacak. Reseptörümüz. Yine G sinyali, G protein sinyalleşmesi varsa hep GPCR sinyalinden başlıyor. Önce bir membran çizelim. Bu hücre membranımız. Burada bir GPCR'ımız var. 7 defa dönüyordu hatırlarsak. İçeride kalacak, tam sayamadım. Buna bir ligand bağlanacak. Ligand bağlandığında bu aktive oluyor. Ve şimdi bizim burada hücrenin içinde G proteinimiz var. G proteinimiz bir tane alfa üniteden oluşuyor. Bir tane beta ünite, bir tane de gamma üniteden oluşuyor. Ve buna aktive olduğu zaman GTP bağlanıyor. Hatırlarsak inaktif olması için bunun GDP'ye dönmesi lazım. GTP bağlı haldeyken bu aktif. Ve bu işte buna GQ deniyor bu sete. Bu set bir önceki sinyal yolağında gördüğümüzün aynısı aslında. Alfa, beta, gamma. Ama bu sefer GQ proteini. Böylece gelen sinyal burada farklı bir şeye yol açmış olabilecek. Şimdi bu set neyi aktive ediyor?
Fosfolipaz C'yi nasıl yazdık az önce? PC beta diye yazdık. Fosfolipaz C beta'yı aktive ediyor. Bu aktive olunca işte membranda bir sistem var. Şöyle bir hücre reseptörü gibi bir şey. Bir de bunun ucuna takılmış. Bakayım. Şöyle üç yerinden fosforile edilmiş IP3 var. Bu kısımda diasilgliserol işte. Şimdi bu böyle duruyor. Yani ikisi bir arada duruyor. IP3 ve diasilgliserol bir arada duruyor. Fosfolipaz C beta bunları aradan ayırıyor. İkisini birbirinden ayırıyor. Diasilgliserol membranda kalıyor. IP3 ise hücre içinde hareket ediyor. Şimdi ben bunu şöyle göstereceğim. Şu diasilgliserol şu olsun. IP3 de bu olsun. Şimdi IP3 nereye gidiyor? Nükleusa değil, bu sefer endoplazmik retikuluma gidiyor. Ve endoplazmik retikulumun şeyinde şöyle göstereyim. IP3 reseptörü var. Bu kapalı halde. Eğer bizim IP3 gelip buna bağlanırsa bu açılıyor. Açıldığı zaman ne oluyor peki? Bizim endoplazmik retikulumun içinde çok fazla kalsiyum var. Bunlar kalsiyumlarımız. Bu kalsiyumlar dışarıya kaçmaya başlıyor. Sitoplazmik kalsiyum miktarı böylece artmaya başlıyor. Bunlar kalsiyum. Sonra ne oluyor? Bu kalsiyum gidip şu diasilgliserole yaklaşıyor. Ve burada diasilgliserole bağlı bir başka protein var. Şimdi IP3 ayrıldıktan sonra buraya protein kinase C geliyor. Şu diasilgliserol.
Bu da kalsiyum. Kalsiyumun gelmesiyle protein kinase C aktive oluyor ve diasilgliserolle tutunmuş halde o da aktive oluyor. Böylece ne oluyor? Bir sinyal yolağı aktive olmuş oluyor. Kalsiyuma bağlı bir sinyal yolağı bu. Baştan anlatıyorum. GPCR, G protein coupled receptor. Buna ligand geldi. Buna ligand gelince bu aktive oldu. Aktive olunca G proteinin alfasına GTP bağlandı. Bu aktive olunca beta ve gamma da aktive oldu. Bunlar da gidip fosfolipaz C beta'yı aktive ettiler. Fosfolipaz C beta gidip diasilgliserol ile IP3'yi birbirinden ayırdı. IP3 endoplazmik retikuluma gidip IP3 reseptörünü açtı. Bu reseptör açılınca endoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar dışarıya çıktı. Sonra bu kalsiyumların bir kısmısı gidip diasilgliserole bağlanmış olan protein kinase C'yi aktive etti. Protein kinase C de buradan başka proteinlere etki edecek. Bu yolak böyle çalışıyor. Şimdi diasilgliserol membrana bağlı halde kalmıştı. Evet. Eğer diasilgliserol, yani şimdi ilginç, hani aralarda ilginç fact, ilginç bilgiler veriyoruz ya, onlardan bir tanesini söyleyeceğim. Şimdi bu diasilgliserol yazması da pek zor. Membrandan ayrılırsa eğer arakidonik asit salınıyormuş. Arakidonik asit de eikozanoidlerin salınımına sebep oluyormuş. Eikozanoidlerden birinin örneği prostaglandinmiş. Prostaglandin vücutta enflamasyona sebep olan bir molekül. Inflammatory response yapıyor ve bileceğiniz bazı ilaçlar, aspirin, etken maddesi ibuprofen olan işte Nurofen, Apranax gibi ilaçlar, artı kortizon hani vurulur bazen enflamasyonu çok durdurmak için. Onların hepsi prostaglandin inhibitörü. Bunu inhibe etmek için çalışıyor o ilaçların hepsi. Bu da böyle ekstradan bir bilgi.
Şimdi kalsiyum salınımı çok burada etkili. Çünkü normalde endoplazmik retikulumun içinde kalsiyum miktarı 10 üzeri eksi 3 molarken sitoplazmada 10 üzeri eksi 7 molar. Yani burada konsantrasyon endoplazmik retikulum ya da sarkoplazmik retikulum var kaslarda. Endoplazmik retikulum ya da sarkoplazmik retikulumun içinde kalsiyum gradyanı çok fazla. Bunu bu şekilde tutmak için ATP ile şey yapan, enerji kullanan pompalar içeride tutuyor kalsiyumu. Endoplazmik retikulum ve sarkoplazmik retikulum bir kalsiyum storage olarak görev görüyor. Bunu çünkü daha sonra işte kasın kasılması için falan bu kalsiyumu salıp geri çekebiliyor. Şimdi kalsiyum endoplazmik retikulumdan IP3 reseptörleriyle işte dışarıya salınıyor. Ve bunun salınımı bir pozitif feedback yolağına yol açıyor. Bu da ilginç bir şey. Böyle osilasyona sebep oluyor. Onu da şimdi şu şekilde göstermeye çalışayım. Bu osilasyon, şimdi anlatacağım osilasyon da spermin iki kez döllenmesini engelleyen mekanizma. Şimdi yani yumurtanın iki kez döllenmesini, pardon. Yumurtaya bir kere sperm girdiği zaman bir daha ikinci bir sperm giremiyor ya hani. Yumurta bir şekilde ikinci bir spermin girişine izin vermiyor. İşte onu şimdi anlatacağım mekanizmayla yapıyormuş. Şimdi endoplazmik retikulumun membranını çiziyorum. Bu içerisi endoplazmik retikulum. Burası sitoplazma. Şimdi IP3 reseptörlerini göstereceğim. Ama nasıl göstereceğiz? Dur bakayım, bir düşüneyim ben bunu. Tamam, şunlarla göstereyim. Şimdi IP3 reseptörleri endoplazmik retikulumun yüzeyinde bir sürü bir sürü var. Şunlar her bir tanesi IP3 reseptörü. Ve bunlar işte kalsiyum giriş çıkışı için önemli olacak. Şimdi Bunu çizeyim. Bunlar her bir tanesi IP3 reseptörü ve ne oluyor? Kalsiyumun hücre içinden hücre dışına çıkmasıyla alakalı bunlar. Şu da kalsiyum olsun. Kalsiyum 2 artı diye yazıyoruz malum. Şimdi endoplazmik retikulumun içinde çok fazla kalsiyum var. Ve IP3 reseptörü neyle açılıyordu? Ona bir tane IP3 geldiğinde bu reseptör aktif hale geliyor. Aktif hale gelen reseptörü yeşille göstereceğim. Bu şimdi aktif reseptör. Bu aktif reseptör olunca ne oluyor? Dışarıya birazcık kalsiyum çıkıyor, değil mi? Şimdi bu diğer IP3 reseptörleri inaktif halde. Peki bunların her biri IP3 ile mi açılacak? Yani her seferinde G proteine bir sinyal gelecek, o IP3'yi serbest hale getirecek, o mu bağlanıp açacak? Hayır. İşte kalsiyum da bu kanalları açabiliyor. Dışarıda olan kalsiyum buna bağlandığında bu aktive hale geliyor. Sonra bu aktive hale geliyor. Dışarıda kalsiyum arttıkça ve buradan yayılıyor ya şimdi, şuradan çıktı ya, difüzyon halinde yayılıyor, tamam mı? Bu tarafa doğru yayıldıkça bunların her biri aktive olmaya başlıyor. Sırayla. İşte bunun böyle sırayla sanki hani bulaşıcı bir hastalık gibi aktive olmasına osilasyon deniyor. Kalsiyum kanallarının osilasyonla açılması anlamına geliyor. Sonra bunların hepsi aktive oluyor. Sonra ne oluyor? Bu şu anda olan pozitif feedback. Yani bir olay kendisi başladı ama daha sonra kendi kendini regüle etmeye başladı. Kendisinin aktivasyonunu kendisi etkilemeye başladı. Sonra ne oluyor peki? Dışarıda kalsiyum miktarı çok artıyor, değil mi? Bu sefer de çok aşırı kalsiyum olduğu zaman bu reseptörler tekrar inaktive olmaya başlıyorlar. Ve yine bu şekilde, yani sanki böyle bir Meksika dalgası gibi böyle gitti, açıldı. Sonra bu sefer çok fazla olunca da tekrar inaktive olmaya başlıyor. İşte buna osilasyon deniyor ve yumurtanın membranında olan şey de bu.
Sperm girdiği anda IP3'yi aktive ediyor. IP3 ile birlikte kanallar açılıyor. Sonra membrandaki bütün kanallar açılıyor. Ondan sonra işte ikinci bir sperm girişi mümkün olmuyor. Daha sonra tekrar kapatıyor şeklinde anlatmışlar. Şimdi bir başka önemsel proteinden bahsedeceğim. Bu da kalsiyum kalmodulin bağımlı protein kinazlar. Kalmodulin diye bir tane protein var. Bunun böyle iki tane kolu var. Bu kalmodulin. Buna iki tane kalsiyum buraya, iki tane kalsiyum buraya bağlanıyor. Onun için bu proteine kalsiyum kalmodulin deniyor. Çünkü kalsiyum bağlanmadan öncesinde bu aktive olmuyor bu protein. Ve bu proteinin şimdi şu iki tane ünitesini şey gibi düşünün. Benim ellerim gibi düşünün. Bir tanesi gidip böyle bağlanıyor hedef proteine, bir tanesi de gidip böyle bağlanıyor. Bu kalmodulinin şu kısımları el gibi. Hedef proteinleri var bunun ve hedef proteinine böyle bağlanıyor. Kalsiyum kalmodulin bu şey bütün ökaryot hücrelerde bulunuyor ve bir kalsiyum reseptörü olarak görev görüyor. Kalsiyum bağlandığında konformasyon değiştiriyor. Aktive olabilmesi için işte böyle ikişer tane kalsiyumun bağlanması gerekiyor. Kendisinin enzimatik aktivitesi yok ama bağlandığı pek çok hedef protein var. Hedefler işte enzimler olabiliyor. Mesela membran transport proteinleri olabiliyor. ATP kullanan kalsiyum pompasını aktive edebiliyor. İşte kalsiyum seviyeleri normale çeviren pompa o da. Bir de CAM kinase denen bir grup var. Bunlar kalsiyum kalmodulin bağımlı kinazlar demek. Yani bunun hedefindeki proteinler CAM kinase bir grup. Mesela sinir sisteminde çok yaygınmış ve öğrenme ve hafızada etkiliymiş. Bunun mutantı olan farede mesela öğrenme ve hafızada sıkıntı olduğu görülmüş. Ve bir kalsiyum kalmodulin tarafından aktive ediliyor ve daha sonra bu gidip hedef proteinleri fosforile ediyor gibi. Sonra bir örnek daha var G proteinleriyle ilgili. Şimdi bu kalsiyum kalmodulin bundan ayrı. Onun için onu silelim.
Çok bahsi geçen asetilkolin. Asetilkolin kısaca şöyle yazılıyor: ACH. Asetilkolin böyle pek çok hücrede bir sürü görevi var bunun. Mesela vagus nerve var. Vagus nerve'ü bilmiyorum biliyor musunuz? Ben de böyle çok karşılaşıyorum sürekli ama çok da böyle hakim olduğum bir şey değil de beyinden sindirim sistemine doğru giden bir sinir ve mesela böyle vagus nerve kesme ameliyatı var obezite için mesela, öyle bir şey var. Şimdi vagus nerve tarafından kalpten de geçiyor. Kalpten geçiyor, sonra mideden geçiyor. Çok emin değilim bunun fizyolojisinden. Neyse, vagus nerve tarafından salgılanan asetilkolin mesela kalp ritmini yavaşlatıyormuş. Ve bunu yapmak için GI proteinleri, inhibitörü G proteinleri ile etki ediyormuş. GI'nin alfa ünitesi adenilil cyclase'i inhibe ediyormuş mesela bu. Şöyle gösterelim. GI'ın alfa ünitesi adenilil cyclase'i inhibe ediyor. Sonra beta gamma alt ünitesi de potasyum kanallarına bağlanıp potasyum kanallarını kalpte açıyormuş. Potasyum kanalları açılınca hücre depolarize oluyormuş. Bunlara muskarinik asetilkolin reseptörleri deniyor. Muskarinik asetilkolin reseptörleri. Neden? Çünkü muskarin diye bir şey var. Mantarların ürettiği bir toksin var. O da buna bağlandığı için muskarinik deniyor. Ya genellikle böyle vücudun çeşitli yerlerinde bir sürü aynı reseptörden oluyor. Sonra bir tane toksinin o reseptörü inhibe ettiğini veya o reseptörü aktive ettiğini bulduklarında o toksinin ismini veriyorlar ona. Bu da muskarinik asetilkolin reseptörü. Bir de bu nerede çalışıyor? Kalpte çalışıyor dedik. Sinir sisteminde, kas ve sinir sisteminde de bir başka asetilkolin reseptörü var. O da nikotinik. Nikotinik ACH reseptörü. Neyle inhibe olduğunu veya aktive olduğunu anlamışsınızdır. Sigarayla. Sigaradaki nikotin bunu nikotinik asetilkolin reseptörlerine yapışıyor ve etkisini sigaranın yani sigara içildiğinde gözlemlenen etkilerin çoğu da bu reseptöre bağlandığı için gerçekleşiyor. Bu kadar. Yine G proteinlerle devam edeceğiz.